Merhaba, bu videomuzda altıncı sınıf İngilizce dördüncü ünitemizi iki buçuk dakikada anlatımını yapacağım. Describing the weather. What is the weather like? How is the weather? Bu iki soru kalıbını kullanarak havanın nasıl olduğunu sorabiliriz. How is the weather like today? It's lightning. How is the weather like in Antalya? It's rainy. Hava karlı ise it's snowy. Hava güneşli ise it's sunny. Temperature. Havanın sıcaklığından bahsederken hot sıcak, warm ılık, cool serin, cold soğuk, freezing dondurucu ifadelerini kullanırız. Havanın sıcaklığını sorarken what is the temperature? Soru kalıbını kullanırız. It's six degrees Celsius. It's minus five degrees Celsius. Sıcaklık sıfırın altındaysa minus deriz. Asking emotions. Feel, hissetmek anlamına gelir. Feel fiiliyle cümle yapılırken geniş zaman kuralları uygulanır. How do you feel today? I feel happy, mutluyum. I feel anxious, endişeliyim. I feel angry, kızgınım. Geniş zamanda öznemiz he, she ya da it ise fiilimiz s takısı alır. How does Fatma feel on sunny days? She feels happy. Days. Monday, pazartesi, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. It's cold and snowy. Hava soğuk ve karlı dediği için cevap B olacak. Çünkü Londra'da kışın hava nasıldır diye soruyor. The weather is always hot and dry in deserts. Hot and dry dediği için cevap A olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak gelecek videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.